Gayet güzel.
Doktor hanım, elimde bir şey yok. Kafamın içi titriyor.
Gerçekten mi? Kötü müsün?
Yok, şaka yapıyorum.
Çok korktum.
Doktor hanım, sizin seansınız bitti. Benim seansım başlıyor şimdi.
Hadi kolay gelsin.
Evet Abdülcüm, nerede kalmıştık?
İsmimi kısaltıp söylemeni hiç sevmememde kalmıştık.
Bravo. Sadece benim Abdül dememe izin verirsin. Başka kim söylese ağzına bir tane çakarsın.
Sen de söyleme.
Oho! Hangimiz hastayız, hangimiz doktor?
Ne ben hastayım, ne sen doktor.
Tamam o zaman. Cevap ver. Aslan Akbey'i kim vurdu?
Pala ve ekibi.
Ekibindekilerin isimleri?
Faruk.
Lakabıyla söyle.
Kral Faruk. Öbürünün adını hatırlamıyorum.
Boş ver, öldü gitti şerefsiz. Bu şerefsizler başka kimi vurdu?
Seyfo dayı.
Allah rahmet eylesin. Aradan o kadar zaman geçti, hala özlerim. Seyfo dayım bu işlere nasıl girmiş biliyor musun?
Anlattın Erhan.
E o zaman sen anlat.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Ne var ne yok bacı?
İyilik sağlık abi.
Ben sana dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
Hava almak için çıktım.
Alma! Hava mava alma! Otur oturduğun yerde.
Dereotunu getirdin mi abi?
Kafayı mı yedin bacı? Ot mu taşıtacaksın bana? Söyle çocuklar alsınlar. Allah Allah.
Yemek hazır, sofraya buyurun.
Abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Geç otur. Erhan senin ne işin var burada? Ebru'nun yanında kim var?
Abi çocuklar var. Yarım saat önce geldim zaten. Şimdi çıkıyorum.
E yemek ye de öyle git bari.
Olur.
Olmaz.
Tüh, unuttum periz yaptığımı. Karbonhidrat bana tamamen yasak. Biraz sinir yapıyor ama alıştım. Abdül yarın görüşürüz.
Selam söyle Erhan.
Baş üstüne abi.
Abi K G T yemini ne?
Ne yemini?
Bayrakla, Kur'an'la Otağtepe'de yemin ediliyormuş.
Erhan sallamış Abdülhey.
Abi ben sıkacağım buna bir tane. Bana oturmuş Isparta'daki çocukluğunu anlatıyor. Araya da bunlardan sıkıştırıyor.
Yok yok, Abdülhey tamam olmuş usta. Yarın operasyona gidiyoruz Abdülhey.
Çok şükür.
Daha belli değil.
Nasıl bir şey bilmiyorum operasyon dediğiniz ama kontrollü olmak kaydıyla iyi gelebilir.
Bak doktor da tamam diyor abi.
Daha belli değil Abdülhey. Belli olsun bakarız.
Beni ne zaman serbest bırakacaksınız? Gaye'ye öğretirsen bırakacağınıza söz vermiştiniz.
Çok konuşma.
Seninle bir işim daha var. Ondan sonra.